Gayrimenkul danışmanları, müteahhitler, brokerlar, emlak ofisleri, emlakçılar, tüm gayrimenkul sektörüyle ilgilenenler, arsa satıcıları, arsa geliştiricileri ve tüm bu sektörle alakalı olarak çok önemli bir problemin çözümüyle ilgili bugün size bir video çekmek istiyorum. Biliyorsunuz WhatsApp'tan çok fazla soru geliyor. Gayrimenkullerle alakalı, mülklerle alakalı, portföylerinizle alakalı birçok soru gelir. Aynı zamanda WhatsApp'tan sorular gelmez. DM'den de sorular gelir. Instagram DM'den de sorular gelmekte. Aynı zamanda Facebook Messenger'dan da sorular gelmekte. İşte tüm bu farklı farklı platformlardan gelen sorular tek bir ekranda görebileyim ve onlara otomatik yapay zeka cevap versin. Sadece cevap vermekle kalmasın. Portföy bilgilerini anlatsın. Daire kaç metrekare, fiyatı nedir, kiracısı var mı ve bütün özelliklerini otomatik olarak 7/24 bir asistanım bana WhatsApp'tan gelen soruları yanıtlasın, Instagram'dan gelen soruları yanıtlasın, Facebook'tan gelen soruları yanıtsın ve bu yapay zeka botu çok harika bir biçimde çalışsın, beni hiç yormasın. Ben bununla ilgili olarak ofisime bir tane asistan almayayım veya herhangi bir şey yapmayayım. Yapay zeka bu problemi çözsün. İşte değerli arkadaşlar, bugün bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Bakın burada direkt cep telefonumun üzerinden de nasıl programın çalıştığını hepsini size göstereceğim. Bunun için kullandığımız bir yazılım var tabii ki. Bu yazılımın adı Master Next yazılımı. Bakın Go High Level altyapısıyla çalışmaktadır ve bu konunun nasıl yapıldığının ayrıntılarını öğrenmek isterseniz ücretsiz olarak Mehmet Aydın ücretsiz topluluğuna katılabilir ve bu toplulukta da gördüğünüz gibi learning yani öğrenme kısmından ücretsiz eğitimlerden bu konunun nasıl yapıldığını ayrıntılı olarak öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda 25 yıldır pazarlama, son 5 yıldır da yapay zekalı dijital pazarlama üzerinde çalıştığım için 220 gayrimenkul danışmanına reklam hizmetleri ve bu tip dijital hizmetler verdiğim için sizlere bu konuda da ekibim ve ben yardımcı olabiliriz. Şimdi cep telefonu ekranımızı görüyorsunuz. Peki bunu nereden yapıyoruz? Bakın Master Next Go High Level altyapısı kullanan Master Next uygulamamız, yazılımımız sayesinde bunu yapabiliyoruz. Burada Setting'e giriyoruz. Setting'den buradan Conversation AI yani konuşma AI'ına geliyoruz. AI dediğimiz biliyorsunuz yapay zeka botu.
Bakın gayrimenkul danışmanları için oluşturmuş olduğumuz botun içerisine giriyoruz. Ve şu anda benim danışanım Rezzan Civelek, kendisinin iki tane portföyünü ben buraya bu şekilde giriş yaptım. Gördüğünüz gibi bakın sahibinden ilan numaralarını iki tane portföyüyle alakalı olarak iki tane portföyü olarak bu botun içerisine giriş yaptım. Şimdi bu botun çalışıp çalışmadığını buradan da test edebiliriz. Ama ben size bunun direkt cep telefonundan göstereceğim. Bakın herhangi bir portföyle ilgili olarak size WhatsApp'tan gelen, DM'den gelen ve Facebook'tan gelen bu mesajlara nasıl cevap verdiğini size bakın cep telefonumdan şu anda gösteriyorum. Şimdi ilk önce olarak WhatsApp'a giriyoruz. WhatsApp'ta şu anda bu botun çalışmış olduğu WhatsApp'ın içerisindeyim değerli arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi cep telefonumdayım ve bakın yazıyorum buraya. Ve aynı zamanda cep telefonuma yüklü olduğu için aynı zamanda bana bildirim de geliyor. Sizin de cep telefonunuza kurulduğu zaman size de bu bildirimler gelecektir. Satılık daire Çekmeköy'de var mı diyorum. Gördüğünüz gibi bakın Çekmeköy'de bir dairenin olduğundan bahsediyor. Bakın Çekmeköy'de satılık daire var mı diye soruyorum. Evet, Çekmeköy Çatalmeşe Kışbahçeli 3+2 üst dubleks satılık 6.200.000. İsterseniz fiyatını da yazmayabilirsiniz. Başka Çekmeköy'de 3+1 var mı diyorum. 3+1 başkaca bulunmamaktadır diyorum. Elinizde satılık daire var mı diyorum. 2 tane daire olduğunu söylüyor. Bakın burada görüyorsunuz. Ormanköy hakkında daha fazla bilgi diyorum. Ve 139 metrekare 4. kat ısıtmalı bir banyo balkonlu kiracılı olarak cevap veriyor. Gördüğünüz gibi kira getirisine kadar diyorum. O konuda bir bilgi veremem diyor cep telefonunda. Aynı zamanda buradan çıkıyorum ve gördüğünüz gibi şu anda Facebook Messenger'a geldim. Aynı şekilde Facebook Messenger'da da merhaba diyorum. Çekmeköy'de satılık daire var mı diyorum. Evet, Çekmeköy'de satılık daire var. Güngören Ormanköy 139 metrekare ve Çatalmeşe'de 3+1 dubleks daire var diyor. Dubleks kiracılı mı ayrıntılı bilgi diyorum. Evet, kiracılıdır, 30 bin lira 31 bin lira kira ödemektedir diyor. Ayrıntılı bilgi verir misiniz diyorum. Ayrıntılı bilgiyi Rezzan Civelek'le görüşebilirsiniz diye Facebook Messenger'dan da cevap veriyor. Buradan çıkıyorum ve Instagram'a gidiyorum. Instagram'da bakalım çalışıyor mu? Instagram'da psikolog Nalan Demir'in sayfasındayım ve buradan Mehmet Aydın'a geliyorum. Mehmet Aydın'a mesaj gönderiyorum buradan. Bakın yine burada da gördüğünüz gibi Çekmeköy'de satılık daire var mı diyorum. Evet, Çekmeköy DAP Ormanköy'de 2+1 satılık daire mevcut diyor. DAP ile ilgili ayrıntılı bilgi diyorum ve bu şekilde ayrıntılı bilgi de bana veriyor.
Gördüğünüz gibi gayrimenkul sektörüyle alakalı, portföylerle alakalı veya randevu almayı da size göstereyim. Bakın randevu almayı. Şu anda Instagram'dayım ve randevu almak istiyorum dedim. Tamam, yarın için randevu ayarlayabilirim diyor. Hafta sonu aslında randevu yok. Yarın saat 12 diyorum. Üzgünüm ancak yarın saat 12'de uygun bir randevu slotu yok. 3 Şubat pazartesi için aşağıdaki saatlerden birisini seçebilirsiniz diyor. 3 Şubat 14 diyorum. Bakalım randevu verecek mi? Randevu verdiği zaman aynı zamanda benim kontak listime bu randevu gidiyor. Randevu alana e-posta gidiyor. Randevu talep edene de e-posta gitmekte. Aynı zamanda bütün bu yazışmalar hepsi benim cep telefonumdaki uygulamaya düşmektedir. 14.00 diyorum. Gördüğünüz gibi randevu oluşturulmuştur diyor. Şimdi bunu gidip programın içerisinde acaba randevuyu oluşturdu mu oluşturmadı mı diye bakın e-posta da geldi, randevu alındı diye bana bir kişi sana e-posta aldı diye düştü. Aynı zamanda burada geliyorum conversation kısmına. Burada bakın randevular kısmına geliyorum ve pazartesi günü yani 3 Ocak'ta gördüğünüz gibi confirm saat 2'ye randevu aldığını görüyorum değerli arkadaşlar. Aynen bu şekilde aynı zamanda kontak listeme de bu kişinin eklendiğini görüyorum ve bütün yazışmalar, uyarıların da bana geldiğini hepsini buradan görebiliyorum. Dolayısıyla da aynı zamanda programın içerisinden de kendi randevumun gelip gelmediğini kontrol edebiliyorum değerli arkadaşlar. Burada randevu takvimime geliyorum. Gerçekten bir randevu alınmış mı diye bakıyorum. Evet ve randevu alındığını görüyorum. Bakın Nalan Demir, psikolog Nalan Demir saat 2'ye randevu aldığını görüyorum. Aynı zamanda kontak listime gidiyorum ve kontak listemde de bu kişinin randevu alıp almadığını buradan da görebiliyorum değerli arkadaşlar. Bakın randevu alındığı, Nalan Demir'in randevu alındığı burada da gözükmektedir. Bu konuyu nasıl öğrenebiliriz? Bu konuyla ilgili daha detaylı bilgi alabilir miyiz? Bakın Mehmet Aydın ücretsiz topluluğuna katılın aşağıdaki linki tıklayarak. Bu ve benzeri daha fazla videonun gelmesini isterseniz de mutlaka kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Daha fazla bu tip içeriklerin gelmesi için. Aynı zamanda gördüğünüz gibi bakın burada milyonluk emlak işini de başlat eğitimi de var. Bu eğitimi de ücretsiz olarak izleyebilir. Tüm satış ve pazarlamanın nasıl yapılabileceği ile ilgili ayrıntılı bilgi sahibi olabilirsiniz. Bakın burada Start Learning kısmını tıklayarak emlak işiyle alakalı olarak bütün videoları buradan izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.